Hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte FC Mobile'de 94 ile 109 arası açacağız 1500'e. 1980 var. Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum bu fake değil mi? Fake. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi parladı. O fake değilmiş. Brezilya. Slow diyor. Al Ahly. Oğlum ya güzel bir şey gelir sandım. Galeno. Oğlum slow demek ne demek? Ben onu bilmiyorum. Ya dedi olur. Nasıl unutur ya? Evet arkadaşlar, o zaman kadromu da göstereyim. Arkadaşlar ben daha eziyim ya. Gene bir bakın 107. Kadroda işte Muslera, Hummels işte öyle böyle. Sağ bek de çıkmadı doğru düzgün. Beckham işte. Yedeklerde bunlar var. Oyuncular bunlar. Evet arkadaşlar, o zaman videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz.